Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil. Döküp kırmak değil, defin aramak değil. Hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz, çalıp çırpmayacağız, döküp kırmayacağız. Bizler de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan, daha doğrusu inancından gelen... Sessiz mi olalım, sesli mi konuşalım? Orada hani rahatsız olurlar mı? Burada şu an namaz kılan, tamam daha demin kapı çarptı ama bunu direkt cinni varlıklara...
Siktir git evlat. Çok ciddiyim. Siktir git.
Rüzgardan da olabilir çünkü dışarıdaki rüzgar ve soğuğu gördünüz. Kamera bile buğulanıyor yani arkadaşlar.
Bana ne amına koyayım?
Daha rüzgarlı.
Camı kapatacağım.
Ben de şunu...
Aşırı bir rüzgar geliyor. Lan ne oldu?
Allah! Allah! Tövbe estağfurullah, Allah'ım sen affet. Kanka şunu adam sandım ya, bir şey sandım şunu ya. Tövbe.
Geldik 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 geldik. Geldik geldik.
Çıkalım şuradan kanka ya.
Dur ışığı ayarlayayım.
Bu bir şey. Ah! Ah!
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Ya oğlum bir şey omuzuma dokunuyor ya. Ben böyle saçma sapan.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Ses geliyor.
Lan ne oluyor? Lan!
Hey.
2 saat yolumuz uzayacaktı.
Bu arada hani arkadaşlar yakın gözüküyor ama gerçekten çok uzun zamandan beri yoldayız.
Hadi bana müsaade. Daha 700-800 kilometre yol gideceğim yeğen.
Ananı sikeyim bismillah.
Kapı çarpıyor kanka.
Bak beyler. Ya! Size yemin ediyorum
Oğlum yardım etsenize!
şu camın önünden bir şey geçti kapıyı vurdu. Bir şey geçti kapıyı vurdu beyler.
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
Ne oldu lan? Abi ne oldu?
Yemin ediyorum böyle zıplattı beni.
Kanka şu kamerayı tut.
Böyle zıpladım. Şu kapı.
Kamerayı... Ah.
Oğlum!
Oğlum ne sallıyor lan bunu?
Net bir şekilde görünüyor mu şu an?
Evet. Evet, evet.
Oğlum ne oldu farkında mısın? He? Lan ne sallıyor olabilir bunu kanka?
Elim ayağım titriyor var ya şu an. Can.
Abi bir de bana sor abi, bana sor bir de.
Abi sen nasıl duruyorsun burada ya?
Abi nasıl yaşıyor burada aynen ya.
Ya ne yapalım? Hayvanlar var. Yaşayacağız.
Abi cinler de var ama.
Yapacak bir şey yok.
Alıştın mı abi bunlara?
Alıştık, alıştık.
Abi ben çok korktum ya. Gidelim mi?
Köpek ya amına koyayım.
Abi.
Sus lan. Ananı sikeyim kalabalık ha.
Abi. Abi.
Dur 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 durun lan, kork panik yapmayın durun.
Geliyor mu?
Odun gibi bir şey yok mu a**ayım?
Geliyor mu?
Buldum elimden alacağımı. Şu elimde bulunsun benim, ne oldu olmaz.
Abi.
Şunu alacağım.
Abi şöbeş bana geliyor.
Oğlum şuraya bir...
Abi. Kaçıyorum abi.
Lan ne alsam elime, ne fırlatsam?
Abi taş. Taş atın.
Taş al, taş al.
Abi. Abi geliyor. Gerizekalı.
Geri zekalı. Al abi.
Gez. Göz. Apacık. Gez. Göz. Apacık.
Sokarım köpeğine de adamla da hadi. Adam ama adam değilse... Bir kaşık suda boğacağım şimdi onları.
Abi gidelim ya.
Dur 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 oğlum dur bir dur, dur bir amına koyayım. Ben de gördüm, biz de gördük. Ben de gitmek istiyorum ama...
Ben rahatsız oluyorum ya, gidelim.
Kanka amacımız bu. Susun lan! Flaşı da...
İyi misin? Bismillahirrahmanirrahim. Can.
Abi.
Can. Yok abi.
Sen bizi buraya yapacağız.
Yok yok, ne telefonu? Yok yok yok. Ben çok korkuyorum içeriden.
Amına koyayım, daha demin yaşadığın olaylar mı korkunç, ritüel mi korkunç? Ritüeli bir ayin yapıyoruz he. Ritüel abi, kendimizi korumamız lazım birader. Bana güven. Bana güven, vallahi bir şey olmayacak ya.
Yemin et.
Yemin ederim vallahi bir şey olmayacak.
Video çekme demeyin. Gelsin. Tamam.
Oo, Allah razı olsun kardeşim.
Kardeşim. He. Hakan kardeşim.